Doğadaki tüm canlıların temel amacı hayatta kalmaktır. Kimi hayvanlar gizlenme ustasıyken, kimi hayvan ise avcılardan kaçmak için hızlı hareket eder. Örneğin bukalemunlar kamuflaj yetenekleriyle düşmanlarından saklanırken tavşanlar kısa mesafelerde hızlı koşma yetenekleri sayesinde avcılardan kaçabilir. Bu çeşitli stratejiler her canlının doğada hayatta kalma mücadelesinde geliştirdiği özgün yöntemlerdendir.
Ancak doğada öyle hayvanlar vardır ki kendilerini zehirleri sayesinde korurlar.
Bu tür hayvanlar zehirlerini avcılarına karşı bir savunma mekanizması olarak kullanarak hem kendilerini hem de yavrularını korurlar. Bu videoda dünyadaki en zehirli hayvanları tanıyacağız.
Zehirli hayvanların ısırığını gösteren birkaç tane görsel kullandım. Eğer bu tarz şeylerden rahatsız olanlar varsa lütfen videoyu izlemesin. Kimseyi rahatsız etmek istemem. Hayvanları karışık bir şekilde sıraladım. Keyifli seyirler.
Brezilya gezgin örümceklerinin yetişkinleri on üç ila on sekiz santim bacak açıklığına sahip olabiliyorlar. Çoğunlukla kahverengi ve gri tonlarda olup bazı türler kırmızımsı lekeler taşıyabilir. Gezgin örümceği Orta ve Güney Amerika'nın tropikal bölgelerinde yaşar. Özellikle Brezilya'da bulunur. Ormanlık alanlarda, yaprak döküntülerinin altında veya diğer karanlık ve nemli ortamlarda barınırlar. Oldukça güçlü bir zehre sahip olan bu örümcek, salgıladığı zehrin içindeki bir protein sayesinde sinir sistemine etki eder. Zehir şiddetli kas ağrılarına, kas spazmlarına, titremelere, kalp çarpıntılarına, erkeklerde ereksiyon problemlerine yol açabilir. Kutu denizanası isminin türetildiği kutu bir kafaya ve çok sayıda dokungaça sahiptir. Kutu denizanası diğer deniz analarından daha hızlı hareket edebilir. Dakikada altı metreye varan hızları kaydedilmiştir. Kutu denizanasının sinir sistemi diğer birçok deniz anasından daha gelişmiştir. Dünyanın en zehirli yaratığı olarak da bilinen bu tür küçük balıkları, omurgasızları ve karidesleri avlar. Balina balığı, yarasa balığı, tavşan balığı, mavi yüzücü yengeç gibi yırtıcılar kutu denizanasını avlarlar ve zehrinden etkilenmezler. Eğer bu hayvana temas edecek olursanız çok şiddetli bir ağrı ile karşılaşacaksınız. Şiddetli cilt ağrısı ve yanma, yüksek ateş, kas felci ve kalp krizi gibi problemlere yol açmaktadır. Ok kurbağası özellikle renkli görünümü ve zehriyle dikkat çeken küçük bir kurbağa türüdür. Kurbağalar takımının Orta ve Güney Amerika'da yaşayan bir familyasıdır. yüz yetmiş beş kadar keşfedilmiş türü bulunmaktadır. Dünyanın en zehirli hayvanlarındandır. Bir insan onlara dokunduğunda felç kalabilir. Kendisini takip eden mavi halkalı ahtapotun zehri siyanürden on bin kat daha güçlü olmasına karşın zehirli ok kurbağasını yakalayamayacaktır. Bu kurbağayı yutan bir insan Bir dakikadan az bir zamanda yaşamını yitirir. Zehri bilinen en etkili zehirden bile iki yüz elli kat güçlüdür. Boyu yalnızca iki buçuk santimetre olmasına rağmen bir insan ona dokunduğu anda vücudunda dört yüz farklı zehir yayılmaya başlar. Zehir kana karışırsa bir dakika içerisinde öldürebilir. Derisindeki zehir otuz bin fare ya da yüz elli insanı öldürebilecek güçtedir. Bilim insanları bu zehri bir sinek ve karınca türünü yemesi nedeniyle derisindeki keselerde ürettiğini keşfetmişlerdir. Zehir vücudunuza girdiği anda şok, bulantı, kusma ve felç gibi etkileri kendini göstermeye başlar. Kara mamba Afrika'nın doğusunda ve merkezinde yaygın olarak bulunur. Özellikle Kenya, Tanzanya, Zambiya, Güney Afrika ve Uganda gibi ülkelerde yaşar. Uzunluğu genellikle iki buçuk ila dört buçuk metre arasında değişir. Ancak dört buçuk metrenin üzerinde olan bireyler de görülmüştür. En uzun kayıtlı kara mamba dört buçuk metreyi aşmıştır. Kara mamba adını tamamen siyah renkten alır. Ancak gerçek renkleri genellikle gri, yeşil veya kahverengi tonlarındadır. İsimlendirilmesinin nedeni ağız içinin ve ağzının iç kısmının koyu siyah olmasıdır. Vücutları zarif ve ince yapıdadır. Kara mamba oldukça agresif ve hızlı hareket eden bir yılandır. Tehdit altında hissettiğinde savunma olarak oldukça saldırgan olabilir. Hızları saatte yirmi kilometreye geçebilir. Afrika'nın en zehirli yılanıdır. Zehri nörotoksinler içerir ve sinir sistemine zarar verir. Bu kas felci, solunum güçlüğü ve ölümle sonuçlanabilecek şiddetli bir nörolojik etkiye neden olabilir. Zehrin etkileri genellikle hızla ortaya çıkar ve tedavi edilmezse ölümle sonuçlanabilir. Semptomları şişlik, kızarıklık, baş dönmesi ve sinir sistemi bozukluklarıdır. Sarı akrep özellikle Orta Doğu ve Kuzey Afrika bölgelerinde bulunan oldukça zehirli bir akrep türüdür. Adı gibi ölümcül olan bu akrep sıra dışı zehri ile bilinir ve bu zehir dünyadaki diğer birçok akrep türünden daha güçlüdür. Sarı akrebin zehri içerisinde çeşitli proteinler ve toksinler barındırır ve bu maddeler insanlarda ağrı, ateş, felç ve hatta ölüme yol açabilir. Özellikle çocuklar ve yaşlılar bu akrebin ısırığına karşı daha hassastır. Sarı akrep genellikle gece avlanır ve tehlike anında hızla hareket edebilme yeteneğine sahiptir. Bu türün ısırığı sağlıklı bir yetişkin için genellikle ölümcül olmasa da ısırığın neden olduğu şiddetli ağrı ve potansiyel sağlık komplikasyonları nedeniyle ciddiye alınmalıdır. Mavi halkalı ahtapot oldukça küçük boyutlarına rağmen dünyanın en zehirli hayvanlarından biri olarak bilinir ve özellikle Avustralya'nın Pasifik Okyanusu kıyılarında yaygın olarak bulunur. Vücudunda parlak mavi halkalar bulunan bu ahtapot türü tehlike anında bu halkaları daha belirgin hale getirir. Mavi halkalı ahtapotun zehri tetrodoksin adı verilen oldukça güçlü ve ölümcül bir toksin içerir. Bu toksin insanlarda felce ve solunum yetmezliğine yol açabilir. Isırık oldukça risklidir. Bu ahtapotun ısırığı ilk başta ağrısızdır. Ancak birkaç dakika içinde kurban ciddi rahatsızlıklar yaşamaya başlar. Küçük ve zararsız görünüşü Onu daha tehlikeli hale getiren bir faktördür. Çünkü insanlar genellikle ona yaklaşma konusunda temkinli olmayabilirler. Kara ok yengeci dünyanın en zehirli balıklarından biridir ve özellikle mercan resiflerinde yaşar. Kara ok yengeci Hint-Pasifik bölgesinde özellikle Avustralya, Papua Yeni Gine, Endonezya ve Filipinler'deki mercan resiflerinde bulunur. Boyları genellikle otuz ila kırk santimetre uzunluğundadır. Ancak bazı türler elli santimetreye kadar büyüyebilir. Zehrinin size geçmesi halinde şok, sindirim sorunları, tansiyon düşüklüğü gibi birçok etkisi bulunur.
Eğer video hoşunuza gittiyse kanala abone olabilirsiniz. Düşüncelerinizi bizimle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz ve birazdan önünüze gelecek videoyu tıklayarak diğer videolarım arasında geçiş yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.